Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Vahit. Bugün arkadaşlar uçanlara normalde hareket hızına level verilmiyor biliyorsunuz. Yani iki tane mod göstereceğim size. Modların ismi büyük ihtimalle şu an yazıyordur. Birincisinde uçanlara hareket hızına level vermeyi şey yapıyor, açıyor. Diğeri de hız ayarları. Yani saniye de koyacağım büyük ihtimalle videoda. O yüzden daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Hareket hızı var şu an. Sıfırda görüyorsunuz. Bir yer yapalım. Nasıl yani mesafe yapalım ki saniye koyduğumda tam belirgin hale gelsin. Öyle bir yerdeyiz ki indiğimde içine giriyorum. Heh. Ya hemen uçuyorsun işte. Ya da şöyle yapalım. Ben tam hizasındayım. Aynen. Tarım haritasının dibine konduğumda bitirelim. Ya zaten hızdan da farktan da anlayacaksınız olayı ama şu an normalde saniyesini gördünüz, kaç saniyede oldu vesaire vesaire. Şimdi hız yerini yapacağız. Ondan sonra bir de levelli olanı yapalım. Ya da mesela kaç seviye atlamış? 8 seviye atlamış. Bununla biraz daha şey yapalım. 10 seviye atladığında tam şey yapmış oluruz. Bu arada bunda şu an hiç eğer takılı değildi. Eğer takalım gerçi öyle şey yapalım. Öyle deneyelim. Daha doğru bir şey olacaktır. Çünkü onun da bir ağırlığı var falan ya. Şu an kodla binmiştim ben ona. Burada daha önce yaptıklarım var falan. 3 tane eğer aldım. Yanına gidiyorum hayvanın. Eğer taktım şu an. Birazcık daha ağırlaştı gibi ama bilmiyorum, aynı da olabilir. Bir parça daha. Ben tam hizasındayım aynen. Gidiyoruz arkadaşlar tekrar az önceki gibi.
Tamam, süreyi görmüş olduk. Şimdi geçtik diğer olayımıza. Nasıl hız eğri yapacağız? Öncelikle şuraya bir konayım. Tek Rex'in yanına. Arkadaşlar, eğer için yazdığım modu eklediğinizde şu esensler geliyor. Öncelikle bunları bir açıyorsunuz. Bunların üçünün görevi aynı. Sadece bize bir kolaylık olsun diye 3 tane varlar. Yani metalin fazlaysa diyor metalle yap. Obsidyenin fazlaysa, kristalin fazlaysa, hangisi fazlaysa onunla yap diyor. Olayı bu. Onu da geçtim. Speed yazıyoruz. Arkadaşlar bu benim daha önce kurduğum moddan da gelmiş olabilir. Şu an kurduğum moddan da emin değilim. Ama sırf bu arada benim şu an kurduğum modda şunlar da geliyor. Griffin hız şeyi geliyor, kostümü geliyor. Wyvern'ın da kostümü geliyor. Bunlar hız veriyor yine. Ve Rock Drake'in falan da var. Rock Drake'in şey de var. Tek Speed Saddle da var arkadaşlar. Bunları da kabul edeyim. Tek tepelece ve hız air de var. Şimdi biri kuvvet içeceğiyle yapılıyor. Onu da deneyeceğiz. Bir farkını görmek istiyorum çünkü. Biri de normal yapacağımız eğer. Bunları yine bu arada kendi eşyalarımızın olduğu yerde yapacağız. Öncelikle şundan başlayalım. Ben bunu alayım. Normal metal istiyordu ya. Doğru, metal külçe değil. Burada var mı normal metal? Burada yokmuş. Olan yere gidiyorum hemen. Video çekiyoruz. Ekran simsiyah. Gerçekten harika. Burada mutlaka vardır metal arkadaşlar. Aldık bunu. 10 tane üretiyor. Üretsin hemen hızlı hızlı. Üretti. Güzel. Şimdi buraya speed diyorum. Hiçbiri olmuyor. Şeye bakalım. Buna bakalım. Aynen. 350 dediğim kitin lif istiyor. Lif. Deri geçtik. Aynen. Burada kitin keratin. O da burada yok. O da orada kaldı.
Güzel. Şurada olacaktı arkadaşlar. Aynen. Aldık bunları da. Buradan bunu yapsak yeterli şu an. Güzel. Aynen. Burada o da. Şimdi hemen eğerleri değiştiriyorum. Büyük ihtimalle bakmadan da farkı göreceksiniz ama. Aynen. Speed buydu. Kanat çırpışına kadar belli oluyor arkadaşlar. Yani rahat bir saniye falan fark edecektir diye düşünüyorum. Bence ciddi bir fark var. Var. Gerçekten var. Şimdi şeyde deneyeceğim ben. Kuvvet içeceğiyle yaptığımızda farkı olacak mı diye denemek istiyorum. Yani onunla da bir eğer yapacağım speed eğeri. Hızında bir fark olacak mı? Bu da mıydı? Tekli içecek. Kuvvet içeceği. Onunla yapılan farklı yerde mi yapılıyordu acaba? Ay, bu Saddle Bench'te yapılıyormuş. Saddle Bench dediği de yıkmadıysam eğer. Şöyle göstereyim. Güzel, hoş, artistik bir şey. Saddle Bench şu arkadaşlar. Böyle güzel, artistik bir şey gerçekten. Buraya koyalım o zaman ikisini. Eğerler. Aldık bunu. Evet. Bu arada zırhı da arttırdı. Yani daha farklı olacakmış gibi geliyor bana ama sanki bu daha iyi oldu. Efsanevi olarak yo, efsanevi olarak geldiyse kötü oldu yani. Efsane normalde zaten zırh 25 biliyorsunuz. Destansıdan bir önceki şey efsanevi oluyor. Efsanevi de zırhı 79 ise kötü. Çok iyi değil. Neyse, bizim asıl amacımız hız. Daha yavaş arkadaşlar. Hiç test etmeye gerek bile olduğunu düşünmüyorum ben şu an yani. Bakın şöyle yapayım, anlayacaksınız demek istediğimi.
Hiç saniye bile koymama gerek yok. Hiç bakmamıza da gerek yok. Yani tartışmasız <clears throat> Speed Saddle çok daha büyük bir fark yaratır yani. Bunda kaç level var? 19 level var. 10 levelini hızına verdim. Eğer de koymadım, koyacağım ama. Yani eğer koyayım ki <coughs> ağırlık eşit olsun. 10 level verdim. Süreyi hani diğeriyle karşılaştırmak istiyorum. 10 level verince hemen hemen eğeriyle aynı olduğu gibi. Bu eğer normal eğerdi değil mi? Aynen öyle. Şimdi 10 seviyeye daha vermek istiyorum. Niye veremiyorum peki? Şey olabilir arkadaşlar. Belli bir sınırı olabilir level olayının. Neyse. Yani eğerle hemen hemen aynı oluyor levelde verince. Peki ikisini bir verince nasıl olacak arkadaşlar? Bir de en son olarak şunda ona bakalım. Yani hız artışı olacak mı? Aralarındaki farkları falan göstermiş olmak istiyorum hep size. O bununki 150 olmuş. Eğeri takınca direkt. Peki şöyle yapsak 116'ya kadar çıktı. 50 de bu verecek 166. Aynen öyle. İkisini bir kullanırsanız daha hızlı olur arkadaşlar. Bakın daha da hızlı gerçekten. Öbürü 120'ye kadar çıkıyor. Nereye gitti öbür hayvan? Burada. Direkt bununla denemek istiyorum. Sebebini soracak arkadaşlara direkt 170 olsun diye. Şöyle vereyim. Aynen öyle. Hızla 170. <coughs> 170 oldu. Durduramadım bile yani. Baksanıza arkadaşlar, hareket farkı efsane oldu. İki modu birlikte kullanıp da uçanlara uygularsanız sizi yeterince idare edecektir. Yani baksanıza aşırı hızlı oldu gerçekten. Evet arkadaşlar, böyle. Bu videonun da sonuna geliyoruz. Son olarak şey deneyeceğim. Bunda olan eğer fark yaratacak mı? Onu denemek istiyorum son olarak. Yani mesela 116 görünüyor. Yine 116. Etkilemiyor. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.